Efendim, evin sokağında yerlerimizi almış olacağız.
İngilizlerin sivil askerleriyle irtibatta olun.
Tamam efendim.
Bir tedbirsizlik istemiyorum. Çık şimdi.
Emredersiniz.
Zafir, maşallah oğlum. Çözemediğin iş yok. Beni hep gururlandırdın. Eksik olma.
Ne biliyorsam senden öğrendim baba.
Zafir, neyin var oğlum? Zafir.
Fatma. Aklında da gönlünde de başka biri var.
Ne? Nereden biliyorsun?
Bilmiyorum ama Fatma bu evliliğin olmaması için bu kadar ısrarcı olduğuna göre kesin altında başka bir neden var.
Zafir. Oğlum evhamın seni esir almasına izin verme. Fatma hala yaşadıklarının etkisi altında. Yakında o da gerçekleri görecek.
Evham yaptığım yok baba. Ama aklımla kalbimle bu evliliğin olmaması için başka bir mani olmadığını söylüyor.
Eğer gönlünde biri varsa. Kim bu?
Bilmiyorum. Ama her kimse uğrunda babası dahil herkesi karşısına alabileceği biri.
Zafir. Bu söylediklerin evham ve kuruntudan başka bir şey değil oğlum. Fatma'yı ben çocukluğundan beri tanırım. Olmaz öyle şey. Hem bu şehirde onu gönlünden vuracak kimse yok.
Belki de bu şehirden değildir.
Ya kim öyleyse? Nereden?